Böyle de etrafı gösteriyorum. Yani buradaki evler işte bu şekilde. Böyle müstakil, güzel. Çok köpek var ama. Yani yolda gelirken havlıyorlar hep. Ee, yani neyse ki çitin arkasında falanlar ama yine de insan bir tırsmıyor değil hani. Ne bileyim, oradan atlar matlar. Çitler çok yüksek değil çünkü. Şu ileride var bir tane. Hani köpek bu, kedi değil. Oradan atlayabilir mi bilmiyorum da. Yine de ne bileyim. Neden olmasın diye. Bir soru işareti yok değil aklımda. Bakın hemen şuradaki gibi teller. Ee, şu arabanın hemen arkasında. Ve çok yüksek değiller. Ee, yani köpek atlayabilir mi bilemiyorum. Ee, bu şekilde.